Merhaba arkadaşlar. Cümleten hayırlı bayramlar, hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Birkaç gündür yoktum, biraz yoğun çalışıyorum. Elimden geldiği kadar da video atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, Bismillah dedik. Borcu kapatmak için yoğun tempoyla çalışmaya devam ediyoruz. Not tutmaya başladım. Gelirlerimi, giderlerimi yazıyorum. Çevremden dediğim gibi herkesten uzağım. Bugün bayramın birinci günü biliyorsunuz. Daha önceki videoda da söyledim. Aile, anne, baba, bende hiç kimse yok. Yetiştirme yurdunda büyümüş bir insanım. Bugün işte gittim, sabahleyin çalıştım. Biraz artık vücudum kaldırmadı. Şile'ye gittim. Orada biraz yüzdüm. Oturdum, bazı şeyleri sorguladım, düşündüm, ettim işte. Her neyse. Her şeyin düzeleceğine inanıyorum. 43 bin liraydı kredi kartı limitim. Çalışa çalışa şu an 38 binine düşürdüm. 4 gün daha çalıştıklarımı kredi kartına koyacağım. Ayrıyetten pazarda sattığım ürünlerin parasıyla da toptancının borcunu kapatacağım. Şu anda öyle bir planla ilerliyorum. Allah nasip ederse toptancının borcunu bitirirsem çok güzel bir para kazanmaya başlayacağım. Hayallerimin en büyük adımlarından biri olmuş olacak. Bazen içim çok daralıyor, çok bunalıyorum. Ama geçeceğine inanıyorum. Kimseye muhtaç olmamak için koşturuyorum. Yani bir şeyler elbet düzelecek, bir şeyler yoluna girecek. Biliyorum, inanıyorum. Çalışarak olacak bunlar ama arkadaşlar kimseye güvenim yok. Onu başta söyleyeyim. Bugün güvendiğimiz insanların hepsi çıkarcı. Hepsi. Yani dün masamızda ekmek yiyen insanlar bugün sırtımızdan vurmaya çalışıyor. O yüzden insanlarla ne kadar aran uzaksa o kadar iyisin abi. Hiç öyle dostmuş, arkadaş, sevgili vesaire. Şu an çevremde hiç kimse yok. Tek başımayım. Kafam rahat. Akşamları böyle sahile iniyorum. Oturuyorum, çayımı, sigaramı, çorbamı içiyorum. Kimseyle işim olmuyor. Hayallerimi tekrar tekrar kuruyorum. Planlarımı gözden geçiriyorum. Ne yapabilirim, ne iş yapabilirim? Daha fazla iş üretmeye çalışıyorum.